Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda kim var? Soyadı Özdemir. Rüzgar Özdemir, şaka. Arda Özdemir var yanımda. Ver bakayım onu. Canım yavrum. <coughs> Arkadaşlar
Halbuki aşağıda çekseniz çekin. Benim burada işim var.
burada internet.
Süpürge falan açacağım.
Hem biz anne ya şarjda bakacağız. Yazını var. Burada şimşek kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim? Lahana. Dam üstünde saksan. Bu ne biçim? Lacivert sarı. Bu ne biçim? Fenerbahçe. Neyse Arda <coughs> arkadaşlar, Arda burada efsanevi yapacakmış. Gerçekten inanmıyorum çünkü çok zor bir şey.
Rahatlıkla yaparım.
Dur ya, bu belirli bir düzeyde. Bu belirli bir düzeyde. Dur bunu ben oynayayım. Bu belirli düzeyde. Efsane değil. Bak kadrom nasıl?
Sen güzel kadron vardı, ondan oldu. Neyse. Güzel işte. Yani.
Ne yani? Ankara bak en iyi oyuncu. Efsane değil bu. Bunu ben oynayayım.
Tamam, sonra efsane sen yaparım.
<coughs>
Yok ben.
Ben ama bunu bile yenemem belki. En iyi oyuncu. Ronaldo mu var orada, bir saniye.
Var.
Arkadaşlar Arda kartlarından Ronaldo'yu çıkarttı. Yani tura çıkardı. Arda da çaldı.
Nerede?
<coughs> Şimdi Arda spikersin.
Tamam. Tamamdır.
Tamamdır.
Oyun başlıyor. Galatasaray'dan başlıyor.
Dur bir saniye. Ben bir kendi ayarımı yapayım.
Teknik direktörümüz Rüzgar ayarlarını yapıyor.
Dokun.
Maçı 2 gün uzatıyor. Ve bunu bekliyoruz. Ve Erling Haaland oyunu başlatıyor. Kiminci? Güzel çalımlar. Topu Galatasaray tutuyor derken Bekiroğlu Erikson'a kaptırdı. Galatasaray şu an güzel gidiyor. Erling Haaland şut çek. Erling. Çok kötü bir kaçırma.
Çok garipti.
Erling Haaland.
Robot alan.
Fernandes Haaland'a pasını yaptı.
Yine Linter'da. Erling Haaland. Erling Haaland. Vur. Aa.
Savunmaya çarptı. Korner, korner değilse ben bu oyunu artık.
Gol. Şu an VAR'a gittik ve korner. Rüzgar orta açacak. Rüzgar o. Rüzgar. Rüzgar kaptırdı Ankara Gücü'ne.
P p p. Sen de onlarınkini tutuyorsun sanki. Üf. Kapmayı gördün mü? Ya sen spikersin.
Tamamdır. Tamam. Tamam.
Korner. Pozisyon tekrarını izliyoruz. Haaland etkili geliyor ama şutu güzel olmadı.
Haaland kaleci çıkardı. Kevin De Bruyne kullanıyor. Mükemmel bir orta adeta. Bakalım Harrison bunu değerlendirecek mi? Ne yapıyorsun Harrison?
Ne böyle?
Kullanıyor. Gio. Hakan Çalhanoğlu. Ne yapıyorsun Hakan Çalhanoğlu? Topu tut.
Top oynuyor Hakan Çalhanoğlu.
Allah Allah, hiç bilmiyordum.
Evet doğrudur. Taç benim, evet.
Kevin
Adamın kafasına çarptı.
mükemmel. Allah Allah, çok ilginç. 18. dakikadayız.
19.
Oyun başladı.
Oh.
Güzel bir. Şu an 0-0 maç. Erling Haaland Kevin De Bruyne pasını verdi. Tamam. Erling Haaland tutamadı. Ankara Gücü çok güzel ilerliyor.
He, sen de onları tut.
Hasan. Hasan. Tek Galatasaray var. Bakalım defans tutabilecek mi? Tuttu. Bravo Galatasaray.
Hele şükür.
Erling Haaland. Erling Haaland ilerliyor. Kaptırdı Ankara Gücü'ne. Kevin De Bruyne.
Kapamadı.
VAR'a baktık ve faul değil. Bakıyoruz. Erling Haaland. Erling Haaland topu götür. Erling Haaland yapamadı.
Yani
Ciğerci de. Ciğerci. Mükemmel bir kapış. Erling Haaland. Bizim için gol yapar mısın onu? Klasik paslar. Gol mü? Gol değil. Güngöroğlu. Kurtardı.
zaten o topu bütün kaleciler kurtarırdı.
Hakan Çalhanoğlu. Aç Kaya. Baston. F. Phillips. De Chilwell mükemmel bir kaptırdı ciğerciye. Mükemmel bir açış ama kaptırdı.
Aa,
VAR'a bakıyoruz ve faul görünmüyor.
taç benim, ondan çıktı.
VAR'a gittik ve böyle bir şey yok. İtiraz etme.
Ne?
Ya bakıyorum.
Hakeme itiraz. Ne oldu, sarı kart nerede abim? Ne oldu, vermeye mi üşendin?
Sana gerekirse yeşil kart veririm.
Yeşil kart mı? P. Mavi kart var. Bir şey diyeceğim. Mavi kart çok az kullanılıyor.
Evet. İlk yarı 0-0 bitti.
Tamam anladık.
Rüzgar da hep öksürdüğü için bir şey anlaşılmadı tabii. Ve Ankara Gücü'nden başlıyor top.
Tamam abicim.
Topu kapabildik mi? Fernandes. Fernandes paslarla kurtaramadı. VAR'a baktık.
Dur.
Takım serbest atış kullanıyor. Topu kaptırdı. Haaland. Haaland. Haaland.
Oy.
Bakalım kaleci golü mu yemedi.
Tamam anladık abim.
Hakan Çalhanoğlu. Fernandes tutamadı. Alisson tuttu. Erling Haaland. Erling Haaland. Mükemmel bir hata adeta. Gol yemeye yakınlar.
Şimdi
Mükemmel bir kayış olacak mı kimin şeyden? Orta mükemmel bir orta.
Burada şimşek, kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek.
Gol mü?
Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim? Ankara gücü.
Vur, vur. Kaptırdı Ankara Gücü. Yine aldı Ankara Gücü. Galatasaraylılar kaptırdı. Ali Kalat ilerliyor. Pası verdi Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne tutamadı. Baktık ve pozisyon tekrarına girdik şimdi. Baktık ve sonuçlar açıklanıyor şu an. Ve serbest atış.
Vuruş. Daha söylemeyi bilmiyorum. Yanlışlıkla aldım bunu spikerlikte.
Ben spiker olurum ya. Güzel iş.
P. Ne çalım atmaya çalışırsam böyle olur abiciğim.
Erling Haaland kaptırdı. Erling Haaland bu maç güzel mi kötü mü belli değil.
Tamam ben anladık.
Değişiyor her zaman. Bravo Galatasaray. Gol yiyeceğiniz ve yemediniz.
Tamam.
Bravo Galatasaray. Ankara Gücü'nden tekrar kaptırdı. Ciğerci, Ciğerci vurdu. Ve dışarı attı Ciğerci.
En büyük Galatasaray değil.
Galatasaray vuruyor.
En büyük. Na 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 na.
Galatasaray vurdu. Kevin De Bruyne. Evet, sonra Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. At Kevin De Bruyne. Kaptırdı Ankara Gücü'ne. Galatasaray geri tuttu. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu gidiyor.
Ya yavaş be abicim ya.
Ankara Gücü'ne tekrar kaldı.
Taramalı tüfek gibisin.
Bakalım, bakalım, bakalım Kirvil.
Offside.
Defans. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne ilerliyor. Dekora. At. Kaptırdı. Bir iyi oluyoruz, bir kötü oluyoruz. Ankara Gücü. Ankara Gücü son dakikalarda gol atacak gibi oluyor. Bakalım.
Ama böyle yamuk yumuk bir şey oluyor. Bu maç berabere. Şans yok.
Galatasaray ilerliyor. Erison, Haaland çalımı yapamadı Erling Haaland. Erling Haaland'dan çok kötü hatalar. Erling Haaland vuruyor. Erling
Haaland, Haaland.
Haaland kaptırıyor. Erling Haaland. Son dakikadan Ankara Gücü'nden gol gelir mi? Geçti rakibe. Açıyor ortayı. Ortayı açmadı hala. Bizi şaşırtıyor. Ve dışarı atıyor ve maç bitiyor. 0-0. Maç bitti.
Arda şimşek, kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Bu ne yapacağım? Maydanoz.
Hadi efsanevi aç.
Arda kartlarını unutursun anneni hemen aradığında içine koy. Çıkartırsın.
Şu an farkımız 5 Fenerbahçe ile.
Şu an Rüzgar bana efsanevi açacak.
Şimdi Arda. Bakalım ya.
Rüzgar bana
Bak. Bak bak. Başlangıç, amatör, orta seviye, profesyonel, en iyi oyuncu.
efsanevi açmış.
Hadi oyna. Şimdi spiker benim.
Yemem. Tamam.
Haaland'ı çıkar bence. Haaland kötü. Ronaldo'yu al. Yedekte Ronaldo var.
Bekle.
Yedekte Ronaldo var abicim. Cristiano Ronaldo.
Oyuncu değişikliği.
Nasıl gidiyor? Ağırda şimşek, kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek.
Ronaldo kale oluyor. Ronaldo kale oldu bu maç.
Gerçekten öyle oynamayacaksın değil mi?
Oynayacağım.
Ne? Ronaldo kaleci. Öyle mi? Ağırda şimşek, kara şimşek.
Nasıl?
Arabanın lastiği çok gevşek.
Nasıl?
Şimdi Erling Haaland'ı.
Kaleci. Dur şunu kapat.
Ne oldu, korktun mu? Kıskandın mı?
Lewandowski'ler en iyi.
Ya.
Burada Lewandowski şöyle.
Ya 82'lik oyuncuyu niye alıyorsun ya? Burada 91'lik var.
Tamam.
Bu arada 81.
Neyse tamam uzatmıyorum.
Hadi hadi.
Sen beklerken iyiydi tabii.
Neden söylüyorum? Çünkü
Spikersin.
2 dakika kaldı.
Ne 2 dakika?
Kapanmasına.
Allah Allah. Ne alaka?
Orada şimşek, kara şimşek, ara.
Baş. Ne oluyor?
Evet. Patlıcan. Cheetos.
Evet. Bu nasıl pas atıyor ya?
Bak şöyle kaydır. Aferin. Hani tek daha atardım.
Ne yapayım, benim telefonumda böyle değil ki.
Tamam dur düzelteyim şunu. Hadi ağlama diye düzeltiyorum. Hadi hadi. Arda maalesef kapatma vakti geldi. Hoşçakalın gençler. Genco. Domates biber.